Merhabalar değerli arkadaşlar. 38 numaralı derse karşınızdayız. Muhacir ve Ensari konusunu ele alacağız bu derste. <clears throat> Nezzelallahu Kur'an ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Yüce Rabbimiz Kur'an'ı peyderpey Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme indirmiştir. Arkadaşlar nezzele peyderpey, azar azar indirmek demek. Enzele birden indirmek demek. Böyle bir farkı var. Ve va'de men amene billahi ve melâiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil ahir ve amile salihan cennet tecri min tahtihel enhar. Allah'a, meleklerine, kitaplarına, elçilerine, ahiret gününe iman eden ve bunun zorunlu sonucu olarak salih amel işleyen kişilere altından ırmakların aktığı cennetler vaat etmiştir. Emma men kefere billahi ve eşreke bih. Allah'a inkar eden veya ona ortak koşana gelince fefi cehenneme haliden fiha yevmel kıyamet. Kıyamet günü içinde ebediyen kalacağı cehennemdedir. وَلَكِنَّ الْكَافِرِينَ كَذَّبُوا النَّبِيَّ وَوَقَفُوا ضِدَّهُ. Fakat kafirler Peygamber aleyhisselamı yalanlamışlar ve karşısında durmuşlardır. Ve a'lenul harbe alel İslam vel muslimin. İslam'ı ve Müslümanlara karşı harp ilan etmişlerdir. Saberel muslimun ala ma asabahum minel kafirin. Fakat Müslümanlar kafirlerden kendilerine isabet eden felaketlere karşı sabretmişlerdir. وَلَمَّا أَوْحَى اللّٰهُ لِلنَّبِيِّ بِالْهِجْرَةِ. Yüce Allah peygamberine hicreti emrettiğinde harecel muslimûne min Mekke ilel Medine. Müslümanlar Mekke'den Medine'ye doğru yola çıkmışlardır. Ve fil Medine kâmen nebiyyü evvele devle İslamiyye. Medine'de peygamber ilk İslam devletini kurmuştur. Ve cema'al muhacirine vel ansar. Muhacirleri, Mekkeli muhacirleri ve Medineli ansarı bir araya toplamıştır.
Ve cealehum ihvanen. Onları birbirlerine kardeş etmiştir. Yuhibbu ba'duhum ba'den. Yani birbirlerini seven kardeş ilan etmiştir. Yuhibbu ba'duhum ba'den, birbirlerini seven demek arkadaşlar. Ve kâne Abdurrahman bin Avf vâhide minel muhacirin. Abdurrahman İbni Avf muhacirlerden biriydi. Tereke Mekke, Mekke'yi terk etmiş. Ve vasal ile Medine, Medine'ye varmış. Ve lem yekun ma'hu şey, ve sahip olduğu hiçbir şey yoktu. <coughs> Ve hunalik ittehaze ahan lehu minel ensar. Medine'de, orada Ansar'dan kendisine bir kardeş edindi. Birini kardeş edindi. Ve asbahar raculan ehavayni fi'd-din. O iki adam din kardeşi oldular. Fekâlel ensâriyyü li ahîhil muhacir. Ensari, Medineli Ensari, muhacir kardeşine şöyle demişti. Ya ahi, kardeşim, inne li mâlen kethiran, benim bol malım var, çok malım var. Ve se'u'tike nısfe, yarısını sana vereceğim. Ve li zevceten, iki eşim var. Ve se'etruk vahide minhuma litekune zevceten lek. Onlardan birini sana eş olsun diye boşayacağım. Fekale Abdurrahman li ahih. Muhacir Abdurrahman kardeşine şöyle demişti. La tef'al şey'en min zâlik ya ahi. Böyle bir şey yapma kardeşim. Cezakallahu hayran. Cenab-ı Hak sana mükafatını versin inşallah. Mübareke fi malik ve zevcetey. Malını ve iki eşini mübarek kılsın. İnneni la ahtacu ila zalik. Ben bunlara muhtaç değilim. Velakin dulleni ala suk. Fakat bana pazarın, çarşının yolunu göster. Ve fil yevmi thani, ikinci gün, Ser Abdurrahman ve ahuhu ile suk. Abdurrahman ve kardeşi çarşıya yürüdüler. Feamile fit ticara, ticaret yaptı. Ve razakahullahu rızkan tayyiben, Cenab-ı Hak da ticaret karşılığında ona çok tayyip, tertemiz rızık nasip etti. Ve kesebe mâlen kethiran, pek çok mal kazandı. Thumma kaddeme mâlehu fî sebîlillah. Sonra da malını Allah yolunda harcadı. Allah'ım onlar gibi olmayı nasip et.